Değerli seyirciler arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Güzel bir pazar gününe girdik arkadaşlar. Bugün ayın altısı. Ekim ayındayız, iki bin yirmi dört yılındayız. Hepinize hayırlı uğurlu, dinlendirici bir pazar günü olur inşallah. Çalışanlara da tabii ki hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Bugünkü konumuz da Sıla yolu. Bugünkü konumuz da para, cash, cash parayı Türkiye'ye götürmek. Ee, İsviçre'de Geldwäscherei deniyor. Ee, çamaşır makinesinde parayı yıkıyorlar, ondan sonra kullanıyorlar. Yok arkadaşlar, şaka başka e, tarafta kalsın şimdi. Şakaya vaktimiz yok. Ee, bakın maalesef paralarımızı Bulgaristan'da e, nasıl kaptırıyoruz? Eskiden ne diyorduk? Bulgaristan, Sırbistan diyorduk, tehlikeli diyorduk. Ama arkadaşlar artık Romanya'da arıyor, Macaristan'da arıyor, Hırvatistan'da arıyor. Hepsi arıyor. Her türlü yola çıktığımız zaman dikkat etmemiz lazım. Götürdüğümüz e, artık paraya e, dikkat etmemiz lazım. Ne kadar götürüyoruz, beyan etmemiz lazım. Bana sorarsanız en iyisi banka üzerinden gönderin. Tabii gönderebilirseniz. Dediğim gibi Geldwäscherei deniyor Almanca'da. E, paranın nereden geldiği belli olmadığı için bazı paralar böyle kaçak olarak e, Türkiye'ye götürmeye çalışıyorlar ve maalesef maalesef sınırlarda e, yakalanıyorlar. Dikkatinizi çektiyse böyle sarı sarı boru gibi şeyler var. Sınıra geldiğiniz zaman onu, onların arasından yavaş geçmeniz lazım. Bana sorarsanız işte orada e, arabanın içini e, röntgenden araştırma yapıyorlar. Bu benim düşüncem. Bazı arkadaşlar diyor ki yok yasak, yapamazlar bilmem ne şöyle böyle. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tabii ki bana yazabilirsiniz. Bu arada <coughs> pardon, yeni gelen abonelere de hoş geldiniz demek istiyorum. Sizler de evet sen, sen de abone olmadıysan bana destek olursan abone olarak tabii ki sevinirim, gurur duyuyorum. Tekrar unutmadan söyleyeyim, abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Biliyorum e, bazı arkadaşlar diyor neden bunu söylüyorsun? Bilmeyen arkadaşlar olduğu için söylüyorum. Hemen konuya giriyoruz. Bulgaristan'da Türkiye'ye giden araçlarda yüz otuz beş bin euro nakit ele geçirildi. Bulgaristan'ın Kapitan Andreevo sınır kapısında Almanya'dan gelen iki araçta yüz otuz beş bin euro değerinde yabancı para ele geçirildi. Bulgaristan'ın Kapitan Andreevo sınır kapısındaki gümrük memurları yirmi dokuz ve otuz Eylül tarihlerinde Türkiye'ye giden iki araçta toplam yüz otuz beş bin euro değerinde euro ve A B D doları ele geçirildi. Kişiler hakkında soruşturma başlatıldı. Bulgaristan gümrüğünden yapılan açıklamada ilk vakanın yirmi dokuz Eylül günü Romanya'dan Türkiye'ye giden bir otobüste Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Bakın otobüste dediğim gibi e, e, otobüs e, bazı arkadaşlar düşünüyor otobüsle bir şey olmaz, tırla bir şey olmaz, yok şöyle olmaz, böyle olmaz. Bakın otobüste ortaya çıktığı belirtildi. Sonuna kadar izleyin, daha nerelerde yakalanmış duyacaksınız. Romanya'dan Türkiye'ye seyahat eden bir otobüste yapılan kontroller sırasında iki kadın yolcunun üzerinde göya e, hanımları aramayacaklar. Bakın nereye saklamışlar. İki kadın yolcunun üzerinde beyan edilmemiş nakit para bulundu. Yapılan kişisel, kişisel aramalarda kadınlardan birinin iç çamaşırında, doğru duydunuz, iç çamaşırında, ya oraya saklayalım da bir şey olmaz, on bin euro ve on bin A B D doları, diğerinde ise yani öbür hanımda on bin A B D doları ve yedi bin beş yüz euro nakit para ele geçirildi. Bu olaylarla ilgili tutanak düzenlendi. İkinci vaka ise otuz Eylül günü, günü yaşandı. Almanya'dan gelen ve Bulgaristan üzerinden Türkiye'ye seyahat eden Türk plakalı bir kamyon. Bakın kamyon, güya kamyondan göndeririz. Ya bizim Ahmet git götürür ya. Geçen sefer de bir şey olmadı. Türk plakalı bir kamyon sınır kapısında detaylı incelemeye alındı. Kontrol sırasında soğutmalı yarı römorkun fabrika boşluklarına saklanmış. Ya biz onu oraya sıkıştırırız, kimse görmez. Euro banknotlar bulundu. Yapılan sayımda toplam miktarın yüz bin euro olduğu tespit edildi. Bu olayla ilgili olarak Haskova Bölge Savcılığı Svilengrad Bölge Dairesi gözetiminde bir soruşturma başlatıldı. Arkadaşlar şimdi bu kamyon şoförüne Allah kolaylık versin, sistemlere yazıldı. Ee, Bulgaristan zaten Avrupa e, ülkesi, A B ülkesi, sistemlere yazıldı. Artık hangi sınıra gelirse gelsin çıkacak bu. Yani kolay artık artık kolaylık versin. Her seferinde aramayacaklarsa ararlar. Heh. Bulgaristan gümrüğünden yapılan açıklamaya göre gümrük yetkilileri yılbaşından bu yana, iyi dinleyin, yılbaşından bu yana Kapitan Andreevo sınır kapısında toplamda yaklaşık dört milyon beş yüz elli bin euro değerinde beyan edilmemiş para ele geçirdi. Ya kardeşim siz bu paraları yolda mı buluyorsunuz ya? Yazık. dört milyon beş yüz elli bin euro sırf ve sadece tek Bulgaristan'da yakalanmış.
Yılbaşından bu yana daha sene sonuna gelmedik. Herhalde bir milyon, bir milyon daha üstüne biner, bilmiyorum. Yarım milyon garanti biner. Arkadaşlar ne zaman öğreneceğiz? Bunu ne zaman öğreneceğiz bilmiyorum. Şimdi haber için teşekkür etmek istiyorum. Haberim sonhaber nokta e u'dan sonhaber nokta e u'ya bu değerli bilgi için çok çok teşekkür ediyorum. Ve gelelim şimdi ne yapıyoruz? Ne yapacağız? dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz euro kişi başı on sekiz yaş üzeri serbest. Götürebilirsin. Beyan etmene etmene gerek yok. Ama şunu da şöyle düşünün. Yani şimdi arabada iki kişiyseniz, üç kişiyseniz, üç kişi gidiyorsunuz. otuz bin, otuz bin euroya yakın para var üzerinizde. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz bu senede çok oldu. Bu senede çok oldu. Bilhassa kendi memleketimizde Edirne ile İstanbul arası gurbetçilerimizin arabaları soyuldu. Gasp edildiler. Resmen arabanın camlarını kırarak çantalarını çaldılar. Gurbetçilerimiz arabaların içinde yorgun bir şekilde e, uyurken artık kendilerinden geçmişler. O kadar yorgunlar, o kadar uzun yol gelmiş adam e, ailesinden orada uyurken e, soyuldular, gasp edildiler. Bunları da göz önüne alın. Bakın videonun başında söyledim. Ben şahsen Murat Bozdoğan otuz bin euro yok da e işte olsa götüreceğiz de götürmem arkadaşlar. Şaka bir tarafa, ben arabayla otuz bin euro, elli bin euro, yüz bin euro götürmem. Bankayla gönderirim. Veyahut da bankayla gönderemiyorsan uçakla git. Uçakla git. Diyelim ki Münih'ten uçuyorsun. Münih'te diyorsun ki e, sınırda söylüyorsun. Benim yanımda ben yalnızım, otuz bin euro para var. E bu para nereden geldi? Ya kardeşim on seneden beri Almanya'dayım. Evimde elli euro elli euro biriktirdim ben bunu bankaya. Böyle söyleyeceksin ve bunu yapan çok var. Yok, yok mu? E, bizim bir e, komşumuz vardı arkadaşlar. E, şimdi detaylı bir şey anlatmak istiyorum. Bizim bir komşumuz vardı. Biz daha çocuktuk. Oturma odasında sazı, saz çalmıyordu kendisi. Türkiye'den saz getirmiş. Böyle sazı ters çekmiş. Yani ta, sazın bir tarafında delik var ya. Böyle takmamış duvara, böyle takmış. Ve bunu kimse bilmiyordu. Gün geldi bize, biz misafirliğe gitmiştik tabii annemizle babamızla o komşulara.
Bana babamla konuşuyor şimdi, dede Naci dedi, geldiğimden beri dedi, babamın da e, kulakları çınlasın. Geldiğimden beri dedi yirmi frank, elli frank, on frank dedi. Ben bunun arkasına ata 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 ata. Arkadaşlar hatırlamıyorum ama tam hatırlamıyorum. Galiba on yedi on sekiz bin frank para biriktirmiş. Kaç senede biriktirmiş onu, herhalde üç dört senede, beş senede bilmiyorum, bir yalan söylemeyeyim şimdi. Sazı ters çevirmiş, o delikten böyle küçücük yapıyormuş paraları, onun içine atıyormuş. Öyle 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 büyük bir e, miktar para e, biriktirmiş. Bunun tabii tehlikeli tarafları da var. Bakın arkadaşlar, ev yanabilir. Sen, sen bir hata yapmazsın. Başkası bir hata yapar, ev yanabilir. Para yandı mı gitti, bunun sigortası yok. Yani on sekiz bin orada biriktirdiysen yandı mı sigortası yok. Hırsız girebilir. Adam para değil sazı çalmak ister, sazla beraber paralar da gider. Yani bunun tehlikeli tarafları da var. Yani e, ben evde şöyle biriktireceğim, böyle biriktireceğim, biriktirebilirsiniz ama e, gerçekten çok iyi düşünün. Paranızı e, nereye nasıl saklayacağınız, e, e, bu da var yani. Bunun yanında bakın size ufak tip olarak söyleyeyim. Bankalarda trezorlar e, kiralanıyor. Orada da trezora da paranızı, altınızı e, tabii ki e, depo edebilirsiniz. Orada saklayabilirsiniz. Orada da hiçbir şey olmaz. Bunu da yan bilgi olarak vermiş e, olayım yani. Tabii şimdi bazı arkadaşlar düğün yapıyorlar. Almanya'da düğün yapıyorlar. Hollanda'da düğün yapıyorlar. E, bazı e, gurbetçilerimize yedi yüz sekiz yüz kişi geliyor, takı takılıyor, para takılıyor. Arkadaşlar bunlar büyük miktar para, altın olduğu için tabii ki e, en garantisi e, bankada trezora e, koyacaksın. Artık e, senede yirmi euro mu otuz euro mu kiralık parası, onu da ödeyeceksin. Fazla uzatmak istemiyorum videomu. Bugün pazar. Hemen şimdi bu videoyu hazırladıktan sonra Murat Bozdoğan tabii boş durmuyor. Boş durmuyor. Kayınvalide yemeğe gelecek. Şimdi biraz sonra hanım onu almaya gidecek. Ben de boş durmuyorum. Arkadaşlar istendi. Büron dediler. Çok güzel dediler. Büronu da seviyoruz. Seni de seviyoruz ama İsviçre'yi de özledik. Şöyle bir tur atıp İsviçre'den de bir video yapmak istiyorum. E, elimde imkan olursa bir kısa araba videosu da bugün gelebilir. Hepinize hayırlı pazarlar. E, tekrardan takipte kalın. Tekrar söylüyorum, abone olmadıysanız abone olun ha. En sonunda ne diyorum? Sağlık, sağlık en mühimi. Sağlıcakla kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.